Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün nasıl daha hızlı, daha hızlı bir şekilde spor yapılır onu öğreteceğim. Bilmeyenler varsa. Yani hızlı değil de nasıl hızlı kas yapılır? Ayak kası yapmak isteyenler böyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi diğer bacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve böyle bisiklet hareketi yapabilir. Veya böyle. Tabi bunları herkes yapar arkadaşlar. Eğer ki böyle karın kası yapmak istiyorsanız yine şey yapmalısınız bunu. Bu hepsine yardımcı oluyor zaten. Ve ikisini de yapmak istiyorsanız ya zaten bunu yapacaksınız. Ve arkadaşlar ikisini geliştirmeniz için bir tane daha var. Bir dakika hiç durmadan şöyle yapacaksınız. Şu an ben sayıyorum arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. 50 aboneye geçmemiz lazım acilen. Güle güle görüşürüz.